Herkese merhaba. Farmasi e, Nisan ayı koli açılımıyla karşınızdayım. Bu ayki alışverişlerim gördüğünüz şekilde büyük e, ikili olarak e, diş fırçası e, aldım. E, Farmasi'nin çay ağaçlı ve naneli diş macununu kullanıyoruz. E, Farmasi'de e, şu an en az dört tane diş macunu var. Ama bizim e, memnun kaldığımız ürünümüz çay ağaçlı ve naneli olan diş macunumuz. Ağız içi aflara ve yaralara iyi geliyor. E, Ramazan ayında e, iki yüz liralık alışverişe e, gün gün e, hediyeler vardı ve e, eğer hani bu, bugün iki yüz liralık alışveriş yaparsanız at kestanesi jeli hediye diye zannedersem Ramazan'ın hani ilk günlerindeydi. E, böyle bir hediyesi vardı e, farmasinin. E, benim siparişlerim de iki yüz liraya tamamlanınca e, bu e, at kestanesi jelinden e, hediye almış oldum. Yani e, bu e, alışverişime hediye gelmiş oldu. Bunun için ekstra bir para vermemiş oldum. O e, fırsatı da kaçırmamış oldum. E, evimizin vazgeçilmesi at kestanesi jeli. Öksürüğe iyi geliyor, varise iyi geliyor, basura ve hemoroide iyi geliyor, topuk dikenine iyi geliyor. Aynı zamanda da iyi bir ağrı kremi, masaj kremi, vücuttaki ağrıları rahatlatıcı etkiye sahip e, at kestanesi jelimiz. Burada e, çocuklar için multivitamin e, var. E, çocuklarıma Covid döneminde düzenli olarak yaklaşık iki ay balık yağı, iki ayda multivitamin gibi e, düzenli olarak gıda takviyesi kullanıyoruz. E, balık yağımız bitti. E, şimdi multivitamine geçeceğiz. Çok şükür Allah'a şu ana kadar da e, Covid'e yakalanmadık biz hala. Ee, burada gül suyumuz var. Yine gül suyumuzda e, yüz liralık alışverişi e, yedi sekiz lira civarında bir ücreti vardı. E, bunu da sepetime ekledim ben. E, spirulina gıda takviyemiz var. E, spirulina e, kansızlığa iyi geliyor. Dana ciğerinden yirmi sekiz kat daha demir içeriyor. A, C, E, B, kalsiyum, magnezyum ve çinko gibi birçok e, vitamin değerine sahip spirulina. O yüzden e, Amerika geçmişte uzaya gönderdiği astronotlara spirulina gıda takviyesi vermiştir tok tutucu etkisinden dolayı. Yine e, birçok sporcunun da spirulina kullandığı biliniyor. İyi bir gıda takviyesi.
E, benim de yıllardır geçmeyen kansızlık problemim var. Spirulina daha önce yoktu. E, hani son aylarda çıktı diyebilirim spirulina. E, ben de e, kansızlığım için ilk çıktığı e, ayda sipariş verdim. Hemen kullandım. İçerisinde zaten spirulina'nın altmış kapsül var. iki ay boyunca her gün bir tane kullandığımda kansızlığıma çok iyi geldi. Normalde e, tırnaklarımın içi çok sarıdır. Hani daha tırnaklarım kanlı kanlı olmaya başladı spirulina sayesinde. Ayrıca burada C vitaminimiz var. E, C vitaminimizin içinde de D vitamini ve çinko var. E, farmasi girişimcileri için, üye olan kişiler için aylık şans broşürümüz var. Burada fırsatlar yer alıyor. Paket halinde aldığımızda bazı ürünlerimiz indirimli oluyor. Burada da yine e, spirulina ile e, C vitaminin set olarak alındığındaki fırsatını görüyorsunuz. E, bize geliş fiyatıyla e, seksen beş nokta yetmiş bir, C vitamini de yirmi sekiz nokta elli altı gibi, hani geliş fiyatlarını ben yazdım buraya. Katalog fiyatıyla baktığımız zaman da Nisan ayındaki katalog fiyatına baktığımızda da şöyle ben şans broşürünü kapatayım. Katalog fiyatıyla baktığımızda da spirulina'nın ücreti yüz yirmi lira katalogda. Ayrıca burada e, C vitaminin ücreti de kırk lira. Yani e, şans broşüründen paket halinde aldığımızda bu ay e, doksan küsürdü. Şöyle tekrar bakalım. Set halinde alındığında doksan beş lira ücreti vardı spirulina ile C vitaminin. Ben de e, indirimli olarak bu şekilde almış oldum. E, spirulina bir arkadaşımın da aynı zamanda kansızlık problemi var. Arkadaşımın da siparişi kendisine katalog fiyatından da o ürünü vereceğim inşallah. E, burada çocuklar için e, diş macunu var. Yine diş fırçasıyla beraber set halindeydi. Onu da yine şans broşüründen bulayım. Şu şekilde set halindeydi. Yine katalog fiyatından e, üye de olsak girişimci olarak e, fiyat e, paket halinden e, paket fiyatı kadar değil. Yani hani paket fiyatı daha uygun. O yüzden paket halinde aldım ben de. Ayrıca alışverişlerimizde e, testerlar gelebiliyor. Bu da e, Mayıs ayında e, çıkacak olan e, bayan parfümümüz Bliss. E, onun testerı kataloğa, e, şey kargomuza eklenmiş. Farmasi tarafından, firmamız tarafından şu şekilde yeni bir bayan parfümü Mayıs ayında çıkacak. Mayıs ayı kataloğumuzda dıştan Anneler Günü düşünülerek Anneler Gününüz kutlu olsun denmiş. E, bu şekilde e, siparişlerim. Herkese iyi günler diliyorum.